Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir çok talep aldığımız ancak bir türlü gündeme alamadığımız, vakit ayıramadığımız kritik bir konuyu ele alacağız. Sıfırdan İngilizce, sıfırdan İngilizce çalışmak, yani yeni başlayanlar için bir yol haritası, bir eğitim geliştirme süreci. Biz nasipse yakında Ekim başında aylardır planladığımız, içeriğini, müfredatını geliştirdiğimiz Hüseyin Demirtaş'ta sıfırdan İngilizce eğitimine başlayacağız. Bu süreçte geliştirdiğimiz müfredatı, yaklaşımı, ders planını sizinle de paylaşmak istedim. Böylece neye nasıl yaklaşıyoruz ya da siz de bu tarz bir programı takip etmek isterseniz bireysel nasıl bir program yapabilirsiniz, bunun planını yapabilirsiniz. Sıfırdan İngilizceye çok vakit ayırma imkanı olmadı çünkü özellikle video eğitim serileri geliştirirken TOEFL, I E L T S, Proficiency gibi ileri seviye İngilizce sınavlarına yoğunlaştık yıllardır. Bu alanda ciddi bir talep vardı ve bu alanda daha az içerik olduğu için öncelikle oraya odaklanmaya karar verdik. O alanda ciddi içerikler geliştirdik. Reading Academy, Writing Academy, üç yüz altmış derece İngilizce konuşma kursu gibi kapsamlı programlar geliştirdik. O süre zarfında bireysel derslerimizde de birebir çalıştığımız öğrencilerimizde de sıfırdan İngilizce çalışmaları ya da sektörel, kişi özel eğitim programları geliştirdik. Ancak bunlar bir video eğitim paketi şeklinde genel geniş kitlelere sunduğumuz eğitimler değildi. Şimdi burada uzun süredir şöyle bir düşünce içerisindeyiz. Yani geliştireceğimiz bir eğitimin mümkün olduğunca çok insana yardımcı olması ve genel olarak karşılaşılan problemleri aşması lazım. Bizim mesela gördüğümüz en temel sıkıntılardan birisi özellikle bu tarz başlangıç eğitimlerinde öğrencilerin yoğun bir gramer eğitimine tabi tutulup sonrasında temel İngilizce becerilerde başarısız olması. Mesela ne oluyor? Öğrenci okuma becerisini, temel okuma becerilerini, sözlük çalışmasını, araştırma becerilerini kazanmamış oluyor. Ya da ne oluyor? Öğrenci ciddi bir dinleme çalışması yapmamış oluyor. Dinleme için, listening için temel beceriler gelişmemiş oluyor. Writing için cümle yazmayla alakalı, paragraf yazmayla alakalı pek alıştırmalar yapılmamış, bir eğitim verilmemiş oluyor ve öğrenci o alanda eksik kalıyor. Çünkü günlük hayatında muhakkak bir şeyler yazması gerekecek. Yine aynı şekilde speaking, yani İngilizce konuşma alanında temel de olsa bir pratiğin yapılması, belli kalıpların, ifadelerin öğretilmesi gerekiyor. Bunlar eksik kalabiliyor. Şimdi gramer gerekli ama diğer becerilerin de ihmal edilmemesi lazım. Biz de bu açıdan seksene yirmi kuralını aslında referans aldık. Yani nedir? En çok insanlara gereke-, gerekecek ama en etkili şekilde öğretebileceğimiz içerik ve becerileri seçmek. O sebeple de sadece İngilizce gramer değil, sadece beceriler değil, bunları birleştirecek bir eğitim modeli geliştirdik. Yani hem temel, zaruri diyebileceğimiz, hani essential burada hem temel hem zaruri, zaruri gibi düşünebilirsiniz. Hem temel ve zaruri diyebileceğimiz gramer bilgilerini, becerilerini kazandırmak, hem de öğrencilere Zaruri ya da temel diyebileceğimiz konulardaki konu başlıklarında diyaloglar, kelimeler, ifadeler öğretmek, metinler, egzersizler yaptırarak farklı günlük konularda dil becerilerini, ondan sonra okuma, yazma, konuşma, dinleme gibi İngilizce becerilerini geliştirmek. Bunu da dört aylık yani on altı haftalık bir online eğitim olarak programladık. Aşağıda da genel harita, yol haritası var. Bizim şu anki mantığımızda şimdi hem çalışan öğrencilerimiz olduğu için farklı ülkelerde, farklı şehirlerde, farklı meslek gruplarında öğrencilerimiz olduğu için biz bunu herkesin hem ders içeriğini bitirebileceği, hem ödevlerini yapabileceği, hem de bir şeyler ters gittiğinde çok geride kalmayacağı, yetişebileceği bir model olması açısından haftada iki akşam, mesela pazartesi ve perşembe akşamları biz dersleri çekip yayınlıyor olacağız. O sırada da o aradaki günlerde de öğrenciler için dersleri bitirme, ödevleri yapma ve tekrar etme aralığı olacak. Bu şekilde ne olacak? İnsanlar için ciddi bir hem tekrar aralığı olacak hem de o gün diyelim işiniz var, acil bir şey çıktı, yetişemediniz. Direkt bir sonraki gün derslere, zaten kayıtlı dersler olacağı için erişme ve ödevlerinizi, ders içeriğini tamamlama imkanı olacak. Buradaki temel mantık bu. Bireysel olarak da böyle bir program takip edecekseniz yine aynı şekilde tabii hızınıza bağlı olarak daha hızlı da ilerleyebilirsiniz, daha yavaş da ilerleyebilirsiniz. Oradaki tercih tamamen öğrencinin müsaitliğiyle ve ne kadar vakit ayırabileceğiyle alakalı. Dediğim gibi iki temel parça var. Bizim modelimiz her hafta bu iki derste, pazartesi ve perşembe derslerinde bu iki günde bir dağılım yapmak. Yani haftanın bir dersini, bir seansını gramer çalışmasını ayırmak, diğer seansını da tematik çalışmalara, İngilizce kelime, okuma, yazma, dinleme gibi çalışmalara ayırmak. Böylece iki beceriyi de entegre şekilde birbirinin üzerine koyarak, birbirini destekleyecek şekilde ilerletmek. Mesela gramer programı ile alakalı olarak burada ben kendi listemizdeki gramer programını paylaşıyorum ama burada aslında bir sürü konu alt başlığı var. Aşağıda sitenin tanıtım sayfasının linkini de vereceğim bizim sıfırdan İngilizce eğitimi ile alakalı olarak. Böylece orada detaylı olarak tüm bu gramer konularını görebilirsiniz. Yani alt başlıkları merak ediyorsanız görebilirsiniz. Çünkü çok fazla detay var. Hepsini buraya ekleseydim çok uzun bir liste olacaktı. Mesela en temel konulardan birisi sıralamayı doğru yapmak. Yani becerileri, konuları doğru sırayla ele almak. Çünkü eğer doğru sıralarsanız bir Lego'nun parçaları gibi düşünün, sonuca ulaşırsınız. Ama yanlış bir sırayla koyduğunuzda konular oturmaz, anlaşılması zorlaşır. Ne diyelim, iş daha meşakkatli bir hale dönüşür. O yüzden burada da temelden ileriye doğru giden bize en gereken konular sıralanmış durumda. Mesela ne en temelde İngilizce'deki temel gramer ve cümle yapısını ele alıyoruz. İşte alfabeyle, telaffuzla, cümlenin öğeleriyle, cümlelerdeki kelimeler ve bu kelimelerin oluşturulmasıyla, cümle yapısıyla devam ediyoruz. Bunlar en temel yapı taşları gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra zamanlar, özne yüklem uyumu, zamirler, article dediğimiz a and o gibi ifadeler, sonra sıfatlar. Pek çok konu başlığı burada ne yapıyoruz? Kolaydan zora olacak şekilde ilerliyoruz. Mesela yarıyı geçtikten sonra bağlaçlar geliyor. Şartlı ifadeler, edilgen yapılar, cümle aktarımları, relatif yapılar, bundan sonra isimleştirilmiş yapılar gibi daha ileri seviye konulara geçiyoruz. Gramer kabaca böyle. Yani dediğim gibi detaylı bir liste var. Onu aşağıda paylaşıyor olacağım. Sonrasında da İngilizce becerilerde de yine aynı şekilde öğrencilerin temel seviyede, yani bunu A bir A iki gibi düşünebilirsiniz. B bire de kısmen geçiş yapılacak. Öğrencilerin temel seviyede ihtiyaç duyacağı okuma, dinleme, yazma, konuşma gibi becerileri tematik bir şekilde kazandırmak. Tematikten kasıt ne? Her bir dersin bir teması, yani bir konusu olacak. O konu çerçevesinde ilerlemek. Mesela ilk önce İngilizceye bir giriş yapacağız. İngilizcenin tarihini ele alacağız. Türkçe ve İngilizcenin dil olarak farklılıkları, öğrencilerde zorluklara, hatalara sebep olan temel farkları ele alacağız. Telaffuz ve alfabeyle, diyaloglarla, temel rakamlardır, renklerdir, sıfatlardır. Bu tarz bilgilerle devam edeceğiz. Ondan sonra da alt başlıklar geliyor. Mesela bir hafta kişisel konuları konuşmak, kendinizle ilgili sorulara cevap vermek. Bir başka derste günlük hayat kelimeleri, aileyle, arkadaşlarla, ilişkilerle alakalı konuşmak, yazmak, yeme içmeyle alakalı konuşmak, yazmak, ondan sonra seyahat halinde yön sormak gibi konular, günlük objeler, mesela günlük rutin ifadeler, her gün neler yaptığınızı, hayatınızdaki rutinleri anlatmak, ondan sonra alışverişe çıkmak, alışverişle ilgili kelimeler, boy, renk gibi ifadeler, gün, günlük hayatta gene havadan, sudan, mevsimlerden bahsetmek, sonrasında insanlardan bahsetmek, seyahate çıkmak, iş ve işle alakalı konularda konuşmak, hobilerimizden, boş zamanlarımızdan bahsetmek, doğadan, çevreden bahsetmek, teknoloji ve iletişimden bahsetmek, sağlıktan ve hastalıktan bahsetmek, son olarak kültürel kutlamalardan, işte bayramlardan, seyranlardan, resmi ve dini günlerden bahsetmek gibi günlük hayatta kişilerin karşısına çıkan temel diyalogları ele alacağız. Bunlar hem kısa okuma parçaları hem de dinleme parçaları olarak karşımıza çıkacak. Daha sonra bunlarla ilgili basit neler olacak? Okuma, dinleme, yazma alıştırmaları, konuşma alıştırmaları olacak. Bizim öğrencilerimizden beklediğimiz bu şekilde hepsini birleştirerek, entegre ederek ilerliyor olacağız. En son olarak da öğrencilerimizden bir final bitirme projesi isteyeceğiz. Onu zaten eğitim sonunda paylaşıyor olacağız. Bunu bir bitirme ödevi gibi düşünebilirsiniz. Daha kapsamlı bir ödev olacak. Şimdi dediğim gibi bizim bu uzun süredir üzerinde çalıştığımız bir başlangıç programı. Biz bu programı kendimiz öğrencilerimizle on altı hafta boyunca baştan sona uyguluyor olacağız. O süreye sığdırmak belki on bir çalışmayı gerektirecek ama bittiğinde elimizde çok güzel sonuçlar olacağını düşünüyorum. Çünkü bu entegrasyonu yapmak, hem grameri hem diğer becerileri, okumayı, konuşmayı, yazmayı, dinlemeyi birleştirmek bu öğrenilenlerin daha çok akılda kalmasını sağlıyor. Bu programın detaylarını aşağıda paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi bizim şu anki yaklaşımımız bu. Siz de kendi tecrübelerinizle, önerilerinizle buradaki diyaloğa katkıda bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere.